Araştırma Direktörümüz Doktor Emre Akyol ile birlikteyiz. VESTL üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Emre Bey'i dinliyoruz. Hoş geldiniz Emre Bey.
Ee, hoş bulduk, merhabalar. Şimdi e, VESTL bir nokta bir milyar lira e, net kar açıkladı. E, şirket son birkaç çeyrektir hep e, nette zarar açıklamaktaydı. Dolayısıyla zarardan kâra geçmiş olmasını olumlu buluyoruz. E, FAVÖK tarafı oldukça kuvvetli. E, yıllık olarak yüzde üç yüz on altılık bir artış var. E, üç nokta altı milyar lira civarında bir FAVÖK e, geldi. E, marj da çok yüksek. yüzde on altı virgül iki gibi bir FAVÖK marjı var. E, geçen seneye göre e, dokuz yüz altmış bir baz puanlık bir yükseliş var. E, bunun da sebepleri e, ham madde fiyatlarındaki gerileme, e, iç pazarın çok kuvvetli olması e, ve döviz kurlarındaki e, yükseliş. Bu e, FAVÖK'ün artmasının e, temel sebepleri. Dolayısıyla <clears throat> gayet olumlu bir bilanço olduğunu söyleyebiliriz. Hisse üzerindeki etkinin ise e, sınırlı pozitif olabileceğini düşünüyoruz. E, bunun da temelde iki tane sebebi. E, birincisi e, Vestel'in e, finansal sonuçları ile ilgili bu çeyrek beklentiler yüksekti. E, dolayısıyla beklentilerin çok üzerinde bir e, sonuç e, gelmiş olmadı. Hani kuvvetli bilanço çok kuvvetli. E, ama beklentilerin de çok e, üzerinde değil. E, ikincisi e, beyaz eşya pazarında e, iç pazar e, genelde e, üretimi ve e, genel şirketlerin performansını olumlu e, etkilemekte e, son birkaç çeyrektir. E, ama malum bir e, dezenflasyonist bir e, süreç içerisindeyiz. E, faizler yükseliyor. Bu sürecin e, iç talebi önümüzdeki dönemlerde e, bir miktar yavaşlatabileceğini düşünüyoruz. E, dolayısıyla bu da tüm beyaz eşya e, şirketleri gibi VESTL açısından da e, önümüzdeki çeyreklerde olumsuz olabilecek bir durum. Dolayısıyla her şeyi toparlayacak olduğumuz zaman e, bugün için e, Vestel'in hissesinin sınırlı pozitif hareket edebileceği kanaatindeyiz.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Saat dokuz buçukta Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu ile birlikte Turkcell'in finansal sonuçlarını değerlendireceğiz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın.